Ee, Azizeciğim, sen iyi misin? Ee, anlıyorum desem anlayamam. Çünkü çok fazla şey göze alıp sen burada
Sinirlerim bozuldu ya.
değer verdiğin bir, birinin arkasında durmaya gayret ettin ki durdun da. Yani şu ana kadar bir falson yok yani bu anlamda. Sözünün arkasında durma açısından. Hayırlı olsun diyeyim ama hayırlı mı oldu diye de bir de Ozan'a döneyim.
Ee, öncelikle Azize senden özür dilerim. Senin şu an yanında olmama sebebim çok gayet çok sinirliyim. Kendime belki hakim olmayıp belki yanımdayken seni kırmak istemediğim için, hani o an tutarsın beni, hani dur falan yapmak istemediğim için. Senlik bir şey yok yani. Ee, bu konuda için rahat olsun. Ee, şu konuya geleceğim. Ee, sözüm kesilsin istemiyorum. Tuğçe, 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 Tuğçe yıldım artık gerçekten. Ee, ortaya atılan bir iddia var. Ee, doğrulayanlar olur, yalanlayanlar olur.
Hı hı.
Ee, problem yok. Sakince, saygıyla, her zaman saygımı bozmadan insanlara cevap verdim. Bu saatten sonra da saygımı bozmadan tekrardan cevap vereceğim. Bu Tuğçe ile benim aramda olan bir şey. Üçüncü kişiyi kimseyi ama hiç kimseyi alakadar etmez. Burada bu konuyu artık açmayın. Gerçekten çok mide bulandırıcı bir hal almaya başladı. Önünüze bakın, ilişkinizi yaşayın. Ee, ben kimseye çatmıyorum. Bana da kimse çatmasın. Ee, ben e, yapılan, e, şuna da geleceğim, konfeti olayına. Bu eğlencesine yapılmış bir şey değil. İki hafta öncesinden plan yapılmış. Buse kendi ağzından kaçırdım artık, söyledim bilmiyorum ama e, plan yapılmış.
Yo, söyledi, kaçırmadı.
E, bu kötü niyetli, art niyetli yapılmış bir şey. E, bu hoş değil. E, bunu ben saygıyla karşılayamam. Beni geçiyorum. E, karşınızdaki bir kadın, kadına karşı saygınız olsun. Ona karşı saygısızlık yapmayın. Bak beni geçiyorum. Beni yine es geçiyorum burada. E, kendimi hani düşene bir tekme atıyorlar ya, atmaya devam etsinler. Problem yok. E, benlik hiç sıkıntı yok. E, ben Azize açısından baktığım için bazı şeyler zoruma gitti. Bu kız buraya geldiğinden beri ille de Ozan dedi. Hala Ozan diyor. E, ben de e, Çağrı'yla bugün uzun uzun bir sohbet e, etme şansım oldu. Çağrı dedi ki dene kardeşim, bana bir ilham verdi yani gerçekten beni şey yaptı. E, ben burada şu an Azize ile tam anlamıyla sevgili oldum diyemem. Ben sadece bu konuştuğum muhabbetin daha çok samimi olup bakacağım. Enerjimiz, heyecanımız birbiriyle uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu? Buna bakmak için tanıma yoluna girdim.
Kendini tutmaktan vazgeçtin diyelim.
girmek. Evet, kendimi tutmaktan değil, gerçekten o suya böyle dalıp akıyor mu akmıyor mu ona bakmak için böyle bir şey yaptım.
Anladım.
Ee, burada bana kimse diyemez işte e, yok his mis şu. Ben buraya Tuğçe'yi üç defa çağırdım. Tuğçe kendi e, şeyleriyle gelmeyeceğini beyan etti. Beyan ettikten sonra benimle ilgili e, hala bazı şeyleri de beğenmeye devam etti. Ben bunlara da bazen göz yumdum. Yumamadığım noktalarda da kendimi açıklama durumunda kaldım. Yapıma belki zarar verdim. Ki ben böyle bir şey asla e, yapan bir tarafta olmadım. E, insanlardan artık e, şunu bekliyorum. E, saygı arkadaşlar. E, ya madem sevmiyorlar, beni sevmek kimse sevmek zorunda değil. E, Buse ve Elif beni her hafta evden gitmem için yazabilir. Benim problemim yok. Ama benimle muhatap olmalarını istemiyorum. Kendi ilişkilerini yaşasınlar. Burası aşkın gücü, mutlu olsunlar. Birlikte işte Bilek'le Buse kendi sorunlarını çözsünler. Sedat da Elif de gerçekten ben canı gönülden mutlu bir yuva kurmalarına samimiyetimle ben Sedat'la gerek dışarıda gerek içeride her zaman konuşuyorum. Çok mutlu olmalarını istiyorum. Ee, ben kötü niyetli değilim arkadaşlar. Ee, tekrardan söylüyorum. Ee, üstüme alınmıyorum. Burada Azize'ye karşı yaptığınız bence büyük ayıp. Ee, diyeceklerim bu kadar.
Öykü Hanım, ben konuşabilir miyim?
Evet Sedat.
Şimdi e, şöyle bir durum var. Ben e, senin Azize ile olan muhabbetin hakkında Elif'le e, defalarca konuştum, konuşuyorum da. E, Elif kötü e, seni sevdiği için seninle takıl, yani Ozan'ı seviyorum ve Ozan'a takılmayı seviyorum. E, herhangi bir kötü bir niyetim yok. Tuğçe defteri kapandı zaten e, dediği için e, ben de kızmadım zaten. Senin mutsuz olmanı istemem. Sadece tek üzüldüğüm nokta böyle bir olayın e, seni bu kadar üzmüş olması. E, Azize'nin ben bu kadar çok...
Çünkü çünkü beni niye üzüyor biliyor musun kardeşim? Ben burada e, Elif'e hakikaten kız kardeşim, yani şuraya Tuğçe ile tanıştıktan sonra ben bu Elif'e kız kardeşi gözüyle baktım. Bana sorduklarında ben kız kardeşim dedim.
Kanka bak tamam haklısın bak Ozan.
Yani bunlar beni etkiliyor.
Ozan bir şey söyleyeceğim bak şimdi öyle sanki çok kötü bir şey yapılmış gibi.
Sedat bir şey rica edebilir miyim? Bence bu açıklamayı Elif yapmalı.
Öykü Hanım tamam o da yapsın.
Bir söylesin kendi açısından, sonra ekleyeceğim bir şey varsa söylersin.
Tamam ben şunu söyleyeyim çekileceğim o zaman. Yani arkadaşlar belki üzülmüş olabilirsiniz ama konuyu bu raddeye getirecek kadar kötü bir şey yok ortada. Yani Şeyda aldı başka bir taraftan vurdu. Ee, Burak ayrı bir taraftan vurdu.
Halleri görüyor musunuz?
Bitirebilir miyim? Tamam bitireyim. Ben de konuşayım.
Arkadaşlar söz almadan bir herkes konuşsun.
Ben de konuşayım. Ozan'ı dinledik. on dakika dinledik yani.
Bu taraf biraz daha hassas.
Yani e, yani olayı bu raddeye geç, sizi ayıracak bir şey yapmadılar, kötü bir şey söylemediler. Siz kötü anlamış olabilirsiniz, konfeti patlattılar. Bunu şuradan da diğer başka bir açıdan bakıp her zaman gülüp geçtiğin gibi şimdi de gülüp geçebilirdin. Aa ne güzel yaptınız da diyebilirdin. Üzülebilirdin, üzülmeyi tercih ettiniz. Bu konuyu demagojiye götürdünüz. Ama gerçekten bu kadar üzülecek, ağlanacak, konuyu bu raddelere getirecek ortada bir şey yok. Çünkü sizin üstünüze defalarca gelindi.
Tahammül seviyesi.
Bitirebilir miyim Şeyda ya? Of.
Şeyda girme.
Gerçekten arkadaşlar ben de Ozan'ın lafına girebilirdim.
Tamam devam et.
Yani burada sosyal medyada ayrı linçlendiniz, çok üstünüze gelindi. Burada da aynı şekilde ne muhabbetler oldu, senin yüzüne neler söylendi anladın mı? Ağlamadın, evet dolmuş olabilirsin, ben seni de anlıyorum. Biz seninle dün sabah Azize hakkında da konuştuk, bir şeyler paylaştık arkadaşça. Burada yapılan evet aklamıyorum, iyi niyetli demiyorum ama kötü bir şey olarak da görmüyorum. İyiye de çekebilirsiniz, kötüye de çekebilirsiniz. Bu tepkini de dolmuşluğa veriyorum güzel kardeşim.
Tamam teşekkürler. Evet Elif.
<laughs> Şimdi biz Buse'yle o konfetileri önce şey diye aldık işte, tanışma yoluna gireceklerini biliyorduk yani. İyi ilerliyorlar gibiydi. İki haftadır falan o da zaten kuliste. Sonra dedik ki Tuğçe gelince patlatalım falan dedik. Sonra da bugün tanışma yoluna girme görüntüleri verildi.
Elimi sık Ozan. Bunu senden
Buse içeriden yanıma geldi. Ben de konfeti işareti yaptım böyle. Gidip aldık, konfetileri patlattık ama ben Ozan'ın şey diye tepki vereceğini düşünüyordum. İşte yaptınız yine yapacağınızı falan deyip böyle alkışlayıp güleceğini düşündüm. Kötü bir şey de yaptığımızı düşünmüyorum. Yani eğlence amaçlı yaptık. Ozan'ın bilmiyorum böyle alacağını bilseydim yapmazdım. Azize'likte bir sorun yok yani. Azize takılsaydı kırmızı odayı basmama takılsaydı.
Şimdi Azize de orada ya. Yani onların bir anı ya. Yani, ama işte o an onlara ait bir an.
Ama kötü bir şey yapmadık ki.
Ve e, o anda sonsuza kadar varsınız.
Bu şey gibi, Şeyda'nın doğum gününde Cansel'in pastasını atması gibi arkadaşlar.
Ya da Şeyda'nın.
Ben benzetmiyorum buna ya. Yani o an siz birlikte oldunuz.
Aynı değil. Orada kısasa kısas bir durum vardı. Aynı değil.
Siz birlikte olduğunuz sürece bu anı sonsuza kadar yaşatabilirsiniz.
Ya yaşanılan bir an bozuluyor.
Bu anın daha güzellerini yaşatabilirsiniz.
Yani Sedat, e, söz alabilir miyim?
Ya ben olayı sadece bu raddeye getirmenize arkadaşlar üzüldüm, kızdım yani.
Tamam, ben bir söz alabilir miyim? Müsaade var mı Öykü Hanım?
Tabii tabii.
Şimdi şöyle, sen daha bugün erkekler evinde Çağrı'ya şu kelimeyi etmiş adamsın. Kafanıza vura vura doğrunun yanında olmayı öğrettim size.
Evet kardeşim.
Şimdi bunu kız arkadaşın yaptığında bunu yapamıyorsan önce ben bir bunu sorgularım. Tamam mı?
Hı hı, tamam.
Bu birincisi. Yani şimdi burada zaten kendisi oradan e, iyi niyetle yapmadığını söylüyor.
Gülüyor hala.
Tam bir saniye. İyi niyetle, tamam.
Gülebilir Şeyda ya. Sen bu gülme mevzusuna Cansel'den beri travma olmuş sende herhalde.
İyi niyetle, bir saniye. İyi niyetle Sedat bir saniye bitireyim sonra girersiniz oraya da.
Görünce hemen tetikleniyorsun yani.
Eğlence amaçlı yaptım.
İyi niyetle yapmadığını sorduğumda iyi niyetle yapmadım zaten dedin.
İyi veya kötü amaçlı değil.
Yani bunu da söyle ya, tamam o da çıkar zaten.
Ne zaman söyledim ya? Çıksın.
Orada söyledin tamam mı? Yani buna ne gerek var? Hala onu şey yapmadım, onu şey yapmadım.
Ben Ozan'la Azize'yi ağlatıp üzmek için yapmadım ki.
İkisinin özel bir anı, ya sizin özel bir anınız bozulsa siz nasıl hissedeceksiniz? Ya bu empatiden mahrum insanlar da değilsiniz. Ben bu kafayı anlayamıyorum. Yani aynı şekilde şurada bir yemek yiyor olsanız çok özel de olmasın. Yemek yiyorsunuz geliyor lak diye orada atıyorum sizinle derdi olan bir insan konfeti patlatıyor. Ne anlayacaksınız? Ya bu adam zaten her gün eve geldiğinde Tuğçe konusu açıldığında yüksek perdeden, Sedat'tan bahsediyorum. Yüksek perdeden artık salın adamın yakasını diye bize bunu söylüyor.
E, tamam.
Yani burada bu yaptığın hareketle şimdi onu da zor duruma düşürmüş oluyorsun.
Niye?
Şimdi şöyle, e, ben zaten tekrardan söylüyorum.
Evet, niye?
E, yani bu yapılan e, evet iyi niyetli bir hareket değildi.
Sedat, bir şey sorabilir miyim? Ee, Tuğçe'de en çok sinirlendiğin şey neydi? İlişkine Elif üzerinden müdahale ediyor olmasıydı değil mi?
Evet.
Bunu eleştiriyordun.
Evet.
Burada da yine Elif üzerinden acaba Ozan'ın hayatına müdahale ediliyor olabilir mi?
Ben Elif'in tamamen kendi kararıyla bunu yaptığını bildiğim için şu an e, Elif'i eleştirmiyorum. Burada hepinizin önünde Tuğçe konusunda Elif'e de e, neler söyledim. E, Tuğçe de vardı aynı şekilde. Bu yaptığı hareketi Tuğçe'den bağımsız yaptığını bildiğim için. Tabii ki de Tuğçe'yi sevdiği için arkadaş olarak.
Ama insanların böyle düşünmesine bir şey diyemezsin herhalde değil mi?
Tabii ki de ben sadece şuraya kızıyorum yani.
Bizzat yaşamış biri, biri olarak soruyorum.
Tabii ki de aynen öyle. Ben sadece kızdığım nokta şu yani Azize'yi Azize ağlayacağın o kadar çok olay oldu ki burada ya da ya da ağlamanı gerektirecek o kadar durum oldu ki yani.
Yani Tuğçe'yi hala seviyorum dediğinde ağlayabilirdim mesela.
Yani neyse işte burada yani şunu yapman bana kusura bakma yapay
Neden ağlayayım ki? Onu
O
geldi yani.
söyleyince.
daha seni üzecek bir şeydir diye düşündüm o yüzden.
Ee, bak te, şunu tekrardan söylüyorum. Benim Ozan'ı ağlamasına asla Elif'in de aynı şekilde sevinme gibi bir durumu yok. O...
Yok.
Bir şey daha söyleyeceğim. Elif'ciğim hani sana eskiye dair bir şeyler hatırlatıldığında üzülüyorsun ya.
Hayır, ben buna da ağlayabilirdin dedim.
Tam on ikiden vurarak sen bunu Azize'ye hatırlatıyorsun şu anda. Tam on ikiden.
Ama buna ağlayabilirdin dedim.
Şimdi bu konuda bir öz eleştiri yapacağız.
Ama sen sonra gelip de söyleyen sen değil miydin? Tuğçe de bitti tamamen dedikten sonra
Evet.
Evet.
Ozan zaten senin en yakın arkadaş.
Ben zaten ilişkilerine bir şey demiyorum ki.
Ama şimdi seni seviyorum deyince ağlasaydın. Şimdi kadına bunu tekrar hatırlatıyorsun.
Ama bunda ağlanacak bir şey yok.
Tekrar yapıyorsun.
Nasıl ağlanacak bir şey yok ya? Bu benim için çok önemli ve özel bir gündü, özel bir andı. Bu anın içine ortak oldunuz. Nasıl ağlanacak bir şey yok?
Şimdi şu konuda öz eleştiri yapabiliriz. Dediğiniz gibi geçmişi açılmasını istemiyorsak biz de biz de insanların geçmişini aç, açmayacağız kesinlikle hiçbir şekilde.
İki haftadır ben bu anı bekliyorum. Hala gülüyor ya.
Bu konuda bir öz eleştiri yapabiliriz ama tekrardan söylüyorum yani zaten anınızı yaşamışsınız, üstüne gelmiş konfeti patlatmışlar. Siz aldınız sanki sizi ayırmışız, iki farklı noktaya götürmüşüz, bir daha birleşemeyecekmişsiniz gibi tavırlar sergilediniz. Ozan'ın bu e, hareketini de ben artık dolduğu için ona bağlıyorum.
Aynen. Ben mesela böyle bir tepki vereceğini bilseydim yapmazdım.
O yüzden mesela bir şey demiyorum yani. Ama yani Azize tabii ki de üzülebilirsin ama ne bileyim ya çok
Ozan'ı sevdiğim için.
Evet Çağrı.
büyük tepkiler verdin.